Sen daha bu uçakların kaç tane olduğunu da bilmiyorsun. Bu yirmi beş milyon tek motoru olan uçaklardan. Hı? Ya arkadaş kaç para kazanacağını bilmiyorsun. Tamam mı? Attığın taş ürküttüğün kurbağaya değecek mi bilmiyorsun. Bu şirketin hacmi nedir bilmiyorsun. Bu uçaklardan kaç tane var ellerinde bilmiyorsun. Ve sen peki hangi mentaliteyle bu adamların karşısına çıkıyorsun? Bir de diyorsun ki beni elediler. Neden elediler acaba? Mülakata girmeden önce bakarım diyorsun. Hemen Google'ı açarım. He? Fiti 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 sizin kaç uçak var abi? Google abi söyle bunların kaç uçağı var ya falan. Hı? Kaç para verecekler bize? Ne istiyorlar bizden? Tamam ben öğrendim ya. Tamam az önce baktım ben Google'a. De, dedi ki bana şu kadar uçağınız varmış şöyleymiş bir de pilot arıyormuşsunuz. Ben de geldim beni pilot yapın ben de uçayım ya. Ha, hadi size rahatlıklar.